Tamam.
Seçim döneminde Aziz Yıldırım ve arkadaşları stadı büyüteceğiz dediler.
Evet. Bir vaatti bu.
Ve bu stadı yapan, yapanlar onlar.
Evet.
Şimdiki başkanım bizim liderimiz Ali Koç Başkan neyle yapacaksınız dedi. Şimdi ben dikkat ediyorum. Bu stadı yapan adama, bu stadı yapan adama nasıl yapacaksınız, neyle yapacaksınız deniliyor. Bu stadın, yapılan stadın hiçbir tarafında olmayan Akfen İnşaat'ın sahibine helal olsun deniliyor. Şimdi bence çıkın. Ben medyada bazılarının bu tarafa, bu beyefendiye yaptıkları şakşağa bir şey demiyorum. Kendi karakterleridir, kendi duruşlarıdır, kendi alkışlarıdır vesaire vesaire. Ama bu stadı yapan adama nasıl yapacaksın, neyle yapacaksın denildiği zaman aynen neyle yapacak, nasıl yapacak diyenlerin de eski başkanımızdan bir özür dilemeleri gerekir bence. Çünkü bu stat bugün şu haber bile konuşuluyorsa bu stadı yapan insana nasıl, nasıl yapacaksın, nasıl edeceksin denmez, teşekkür edilir ancak bence. Evet. Doğru mu?
Yine başkanın vizyonu gibi geldi bana.
Evet. Ya bu Taliscalar falan da o, o tarafta.
<laughs> Öyle mi?
Vallahi ya bir iki toplantı yaplar. Başkan her hafta görüşse şampiyon olur.
<laughs>